Yani Türkiye'deki 450 gram peynir parasına Hollanda'da birim parayla, bakın tekrar söylüyorum, 9 tane peynir alınıyor. Türkiye'de zeytin çok var. Niye Hollanda'da daha ucuz zeytin ya? Ya 10 TL 15 TL olur Türkiye'de anlarım da arada 10 kat bir fark var birim parada. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Twitch yayınlarımı takip edenlerin bileceği üzere kısa bir süre önce Hollanda'dan kuzenim Umut gelmişti ki siz onu daha önce YouTube videolarımda da görmüştünüz.
Nasılsın? 30-32 iyiyim. 33. Ben de iyiyim.
Bugün onunla beraber değişik bir video çekeceğiz ve Türkiye vs Hollanda market fiyatlarına bakacağız. Bu market fiyatlarını hesaplarken alışveriş listesini tamamen kafamıza göre yaptık. Bunu söylüyorum. O yüzden bana gelip şey yazmayın videonun içinde. Abi şunu unutmuşsun, bunu unutmuşsun veya bu ne alaka yazmayın. Böyle en çok tüketilen aklımıza gelen şeyleri listeledik. Eğer bu tarz Umut'la beraber videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada bir merhaba bile demedin ha.
Merhaba arkadaşlar.
Nihayet fırsat verdim, çocuk konuşabildi. Bu kadar mı?
Çok çabuk konuşuyorsun ama ya. Bana hiç fırsat vermiyorsun ki.
Hadi şimdi videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Yap Umut. Evet, öncelikle videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar bu videodaki fiyatları birim fiyat olarak hesaplayın. Yani 1 euro 10 TL ediyor abi demeyin. Buranın 1 TL'si birim para olarak orada 1 euroya tekabül ediyor. Buna göre baz alın, tamam mı? Evet, şimdi başlayalım. İlk olarak neyle başlıyoruz?
Ekmek.
Ekmek. Fakat bu ekmekte kıstasımız market ekmeği değil mi? Yani bu Uno ekmekleri kastediyoruz. Poşet içinde satılan ekmekler.
Evet.
Tamam, dilim ekmekler yani. Türkiye'de ne kadar?
9 lira 75 kuruş.
Tahıllı bu poşet ekmek Türkiye'de 9 lira 75 kuruş. Hollanda'da ne kadar Umut? Zaten ekrana veriyorum bu arada görselleri.
1.75 kuruş abi.
Yani 1 euro 75 sent mi?
Aynen.
Türkiye'de 10 diyelim düz hesap. Türkiye'de 10 birim paraya tekabül eden ekmek Hollanda'da düz hesap 2 birim paraya tekabül ediyor. Yani 2 euro. Yani ciddi bir fark var bu arada arkadaşlar. Kamera arkasında bu arada Ayşe ile Batu var. Onlar da bizi izliyorlar şu an. Ciddi bir fark var arada ekmekte. Sıradaki su.
Sıradaki su. Evet.
1 litrelik su Türkiye'de ne kadar?
2 lira 15 kuruş.
2 lira 15 kuruş.
Evet.
Hollanda'da ne kadar?
Burada 1 euro abi. Çok fark yok.
Türkiye iki kat fark var. Çok fark yok dediğimiz Türkiye'de 2 TL, orada 1 euro.
Aynen.
Yani bir birim para fark var arada. Güzel, o da ciddi bir fark. Yani bu bir temel ihtiyaç. Su almak zorundayız hepimiz. Ve ciddi bir fark bu. Sıradaki nedir?
Yoğurt.
Yoğurt. Yoğurt zaten Türkiye yiyeceği değil mi ya?
Evet.
Yoğurt Hollanda'da Turkish yoğurt olarak satılmıyor. Turkish yoğurt. Turkish yoğurt olarak satılmıyor mu?
Yani herkes Türk olduğunu bilmiyor ama mesela Yunan yoğurdu var.
Ama yani bizim coğrafyanın bir besin olarak biliniyor değil mi? Yunan yoğurdu, Türk yoğurdu. Tamam.
Ha, Türk yoğurdu çok var yani.
Ne kadar Türkiye'de?
Ya.
10 lira 95 kuruş.
Kaç şeyli?
900 gram.
900 gramlı. Rüzgar bu arada inanılmaz, inşallah videoyu etkilemiyordur. Ne kadar?
10 lira 95 kuruş. 11 lira.
11 TL. Hollanda'da ne kadar?
Burada 1.70 euro.
Arada 10 kat fark var. Birim parayla hesaplarsak. 2 euro yani düz hesap aslında. Hani 10 kat demeyelim.
Aynen 2 euro diyelim.
Çok büyük bir fark var.
Hollanda'da 2 euro, Türkiye'de 11 lira. Ya para arasındaki farkı zaten hepimiz biliyoruz. Son zamanlarda herkes ekonomist oldu neredeyse Türkiye'de mecburen. Ama yani temel gıdalarda büyük fark var. Devam.
Sıradaki süt 1 litre.
1 litrelik süt.
Evet. 6 lira 95 kuruş.
Türkiye'de 6 TL, ya 7 TL. Onları düz hesap yap. 7 TL Türkiye'de.
Tamam.
Burada 90 sent abi. Yani 90 kuruş.
1 euro de.
1 euro tamam.
İnanılmaz. 7 kat fark var arada. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu ürünlerin bazılarını biz Türkiye'de böyle orta seviye markalardan tercih ettik. Hollanda'da eşdeğerini bilmediğim için oradaki kaliteli ürünleri veya daha kötü ürünleri bile tercih ettiğimiz oldu. Yani marka bilinirliği olarak.
Yani bu sütü aldığımız fiyata orada 7 tane süt alırız.
7 tane süt alıyoruz. Birim para olarak hesaplarsak evet böyle oluyor.
Çok iyi. <laughs>
Yani olayı aslında sonlara doğru daha güzel finallendireceğim. Açıklayacağım size. Sıradaki nedir?
Sıradaki peynir, beyaz peynir.
Kaç gram?
450 gram.
450 gram beyaz peynir. Türkiye'de ne kadar?
45 lira.
45 TL. 45 TL mi?
45 TL.
450 gram peynir Türkiye'de 45 TL mi oldu?
Evet, güzel bir peynir. Sürekli
Oha.
Burada ne kadar?
tükettiğimiz bir peynir.
Orada ne kadar?
Burada 4 euro.
4 euro. Arada 9 kat fark var ha.
<laughs> Çok iyi.
Yani Türkiye'deki 450 gram peynir parasına Hollanda'da birim parayla, bakın tekrar söylüyorum, 9 tane peynir alınıyor.
Çokmuş ya.
Bir şey söyleyeceğim peki, Hollanda'da annen sana euro harçlık veriyor ya.
Ha.
Onu Türkiye'de yemek keyifli değil mi?
Bayağı, bayağı iyi bence.
<laughs> Bayağı iyi tabii.
Çok iyi.
Geliyorsun buraya 1000 euro ile atıyorum, 10.000 TL ile harcama yapıyorsun burada. İnanılmaz.
Yani.
Devam sıradaki. Sıradaki domates, temel ihtiyaç, her evde olur.
Sıradaki domates. 500 gram. Evet.
500 gram ne kadar Türkiye'de?
6 lira 45 kuruş.
7 TL. Hollanda'da ne kadar?
Burada 1 euro.
1 euro. Yine 7 katlık bir farktan bahsediyoruz arkadaşlar. İnanılmaz gerçekten. Yani orada paranın bir değeri var. Ben şu an bunu fark ediyorum. Siz de fark edin lütfen. Yani orada diyoruz ya mesela asgari ücret atıyorum 2000 euro. Ama 2000 euro da yani 2000 euroya adam neler alabiliyor onu burada hesaplamanız gerekiyor sizin. Hep böyle iPhone'dan falan örnek veriyoruz. Aslında iPhone'dan ziyade market alışverişinde de çok büyük farklar var. Sıradaki ürünümüz
Dana kıyma 500 gramlık.
500 gram dana kıyma. Burada ciddi bir fark bekliyorum ben şu an. Türkiye'de ne kadar?
35 lira.
35 Türk lirası. Hollanda'da
Burada 3.70 sent.
<laughs>
Yani 4 euro diyelim.
4 euro. Ya buna sadece şaşırıyorum şu an. Yani kıyma abi, hani Türkiye'de eve et girmiyor lafı vardır ya, bu bir kalıptır. Ekonomi ne zaman kötüye gitse insanlar şey der.
Şey soracağım. Hiç kıyma Türkiye'de 4 lira oldu mu?
Bence olmamıştır.
Ben bilmiyorum. Yani kıymanın hiç o kadar ucuz olduğunu hatırlamıyorum.
Ya ekonomi ne zaman kötüye gitse Türkiye'de şey der insanlar, eve et girmiyor, etin tadını unuttuk vesaire. Hatta karpuzdan et tadı elde etmeye çalışan bir esnaf çıkmıştı geçtiğimiz yıllarda. İşte bu yüzden Türkiye'de 45 TL miydi? 45 TL, Hollanda'da 4 euro.
Evet.
Yani aslında Türkiye'nin birim parasıyla 4 TL Türkiye'de Hollanda'daki fiyatı.
Şimdi de tavuğa geçtik.
Evet.
Tavuk da 1 kilo 42 lira.
1 kilo 42 lira Türkiye'de tavuğun fiyatı. Hollanda'da
Burada 7 euro 50 kuruş.
ne kadardı bizde?
42 lira.
Türkiye'de 42 lira olan 500 gram tavuk, 500 gram değil mi?
1 kilo, hayır.
1 kilo tavuk, 2 lira olan <laughs> tavuk.
<laughs> 42 40.
Hollanda'da ne kadar?
7 euro 50 kuruş.
Yani şöyle aslında bu fiyatlar Türkiye'de olsa herkes et ve tavuk tüketir Türkiye'de. Yani et girmiyor muhabbeti tamamen biter. Ki başka şeyler de gelecek birazdan, bekleyin. Sıradaki
Burak'ın çok sevdiği Nutella var sırada.
Nutella. Türkiye'de Nutella'nın 750 gramı 35 Türk lirası arkadaşlar. Hatta 36 Türk lirası. Hollanda'da ne kadar?
Burada 6 euro.
6 euro. 6 TL yani birim paradan.
Aynen.
Ben İstanbul'a ilk geldiğimde 8-10 TL falandı Nutella'nın bu arada 750'likleri. Yani ciddi bir artış var ekonominin kötüye gidişiyle beraber. Ve benim gibi Nutella bağımlıları bu konuda büyük zorluk çekiyorlar. Nutella'nın fiyatlarında acil bir düşüşe geçilmesini bekliyorum. Sıradaki ürünümüz.
Sıradaki makarna, aynı makarnayı bulduk 500 gramlık.
Tamam.
30 lira 16 kuruş.
Türkiye'de 30 lira 16 kuruş, 31 TL vermek zorundasın. 31 TL. Hollanda'da ne kadar?
Burada 2 euro.
Türkiye'de 31 TL, orada 2 euro.
Hangi makarna o?
Aynen 2 euro.
Evet, sıradaki ürünümüz
Sıradaki bebek maması var.
bebek maması mesela çok önemli. Evlenen, çocuk yapan ailelerin temel ihtiyacı ve bununla çok zorluk çekildiğine dair devamlı sosyal medyada paylaşımlar görüyoruz.
Evet, 350 gramı 86 lira.
350 gramı Türkiye'de 86 TL. Hollanda'da ne kadar?
Burada 8 euro.
10 kat fark var ha, daha fazla hatta. Sonra mesela diyorsunuz ki Burak, kuzenin sana hiç benzemiyor. Onun boyu 1.90, senin boyun 1.80. Neden acaba? Yani adamlar iyi besleniyorlar. Bakar mısın şu tipe? Kalk ayağa. Evet. Otur.
Tamam.
Adam kalkınca kadrajdan çıkıyor. Gerçi kalksam ben de çıkarım da ben senden daha öndeyim. Sıradaki somon balık.
Somon 1 kilo.
Bak bu önemli. 1 kilo somon balık. Ne kadar Türkiye'de?
Evet. 135 lira.
135 Türk lirası. Hollanda'da ne kadar?
Burada 1.2 kilo 20 euro. Yani daha fazlası.
Kendimi keseceğim ya.
Burada Norveç somonu diyor ama somon işte.
Fark etmez, somon somondur. Norveç daha pahalı. İnanılmaz bir fark var arada. İnanılmaz.
Sıradaki zeytinyağı 1 litrelik.
Tamam, bunda çok fark yoktur herhalde. Türkiye'de zeytin bol yani.
61 lira.
61 TL.
Evet.
Hollanda'da ne kadar?
6 euro.
<laughs>
Bayağı yokmuş.
Çok fark yok mu?
<laughs> Hiç yokmuş.
Nasıl böyle bir şey olabilir ya? Ben bunu benim mesela mantığım almıyor yani. Türkiye'de zeytin çok var. Niye Hollanda'da daha ucuz zeytin ya? Ya 10 TL 15 TL olur Türkiye'de anlarım da arada 10 kat bir fark var birim paradan.
Coca-Cola var 8'lik 45 lira 14 kuruş.
Burada da 4 euro 50 sent.
Ben şu an şunu hesaplıyorum. Yani ben düzenli alışveriş yapan bir insanım eve bu tarz şeylerde kola, Nutella vesaire, ekmek, domates. Yani bana bayağı kaçıyormuş. Ben şu an aylık giderimi de hesaplıyorum bir yandan. Güzel abi. Alkolü çok merak ediyorum. Listede var mı alkol?
Bira var. Diş macunu 15 lira.
Ne kadar Türkiye'de? Kaçlık?
75 milyon.
75'lik tüp 15 TL. Hollanda'da ne kadar?
Burada da 75'lik tüp 2 euro.
Türkiye'de diş fırçalamak bile çok pahalı. Yani kalabalık bir aile düşünelim. Ayda 2 tane diş macunu bitsin tüp. Ki Umut bir haftada 2 tane bitiriyor neredeyse.
O kadar da değil.
30 lira yapar abi. Devam sıradaki.
Sırada bal var. 350 gram 40 lira.
Bal değil mi? Bak bal Türkiye'de çıkan bir şey, olan bir şey, üretilen bir şey yani.
Evet, bal.
340 lira.
Hayır be, 40 lira.
40 lira kaçlı?
350 gram.
350 gramı 40 lira. Hollanda'da ne kadar?
Burada da 3 TL 1.80.
1 euro 80 cent.
Aynen.
Alım gücümüz çok düşük bizim, onu fark ediyorum şu an.
Bence çok iyi.
Devam.
Red Bull 8 lira 35 kuruş.
Kaçlık?
250.
250'lik Red Bull 8 lira 15 kuruş.
Evet.
Hollanda'da ne kadar?
1.50 euro.
2 euro düz hesap.
Bir.
Hani yaklaşsın diye düz hesap yapıyorum. Güzel. İçiyor musun peki?
Yo, ben içmem. Çok
Hayır yani Hollanda'da sık tüketilen bir şey mi?
çok
İçerler abi adamlar.
içiyorlar.
Ve yine ülkemizde benim memleketlerimde üretilen çay.
Çay ne kadar? Türkiye mesela çayıyla meşhur.
50'li. 50'lik demleme çay.
Tamam 50 tane sallama yani.
22 lira aynen.
22 TL. Hollanda'da ne kadar?
Burada 2.30. 50 tane.
Çay yani bildiğin.
Lipton aynısı.
Lipton Lipton.
Sıradaki.
Sıradaki de çamaşır deterjanı var. 30 yıkamalık.
Evet.
47 lira.
Türkiye'de 30 yıkamalık bir çamaşır deterjanı 47 TL. Hollanda'da ne kadar?
Burada 10 euro.
Ama oranın en kalitelisine bak.
Evet.
Bizimki orta seviye var ama.
Yani güzel marka bu da.
Bu en pahalısı yani.
En pahalısı 10 euro. Bizde 47 TL.
Evet.
Devam. Şampuan.
Evet, 400'lük.
Ne kadar Türkiye'de?
23 lira.
23 lira. Ben ayda bir tane şampuan bitiriyorum arkadaşlar. 23 TL diyorsun.
Evet.
Hollanda'da ne kadar?
10 euro.
Bak yani yakın geldi bana biliyor musun?
Ama bu da pahalı yani.
Tamam aynı markayı baz aldık orada. Yakın geldi bana şu an. Yani iki kat falan benim için artık çok sorun değil.
Şimdi Milka çikolata var.
Ha bak bunu mesela çok merak ediyorum. Ne kadar Türkiye'de?
100 gramlı 12 lira.
100 gramı 12 TL Milka'nın. Hollanda'da ne kadar?
Burada 80 cent.
Yani bir çocuk mesela Hollanda'da çocuklar ne kadar harçlık alıyor ailesinden günlük?
Lira alıyorlardır ya.
Tam ne kadar alıyorlar haftalık?
10 euro, 5 euro. Küçük çocuk yani.
10 euro. Yani mesela 13-14 yaşında bir çocuk.
Çalışmıyor ama.
Çalışmayan 13-14 ailesinden ne kadar alıyor haftalık?
20 euro alıyordur.
20 euro.
Alıyordur.
Nasıl yetiyor oğlum 20 euro? 20 euro.
Yetiyor ya.
20 TL alsak biz Türkiye'de muhtemelen yani yetmez abi, imkanı yok. Yani ben bile lise dönemimde haftalık 50 lira mı ne alıyordum ya? 100 lira mı alıyordum? 50 lira mı ne alıyordum yani?
Ama mesela bunlarda ulaşım sorunu falan da yok ki. Çocuklar bisiklete biniyor, geziyor falan yani. Sıkıntı yok yani.
Tamam, ben küçük bir yerde büyüdüm.
Para harcayamıyorlar.
TL'ye çevirirsek hani hep çevirmeyin diyorum, anlayamazsınız muhabbeti diyorum ama çevirirsek 200 TL alıyorlar haftalık. Kıyak para. Ya mesela orada bir simit ne kadar Umut? Gerçi onlar simit yemiyordur ki. Kahvaltıda ne yiyor Hollandalılar?
Yiyoruz, yiyoruz, yiyoruz. Hollandalı ne yiyor? Hagelslag yiyorlar.
Hagelslag ne kadar?
<laughs>
Ne kadar hagelslag?
<laughs> Öyle değil.
Ne?
Hagelslag.
Hagelslag ne kadar Hollanda'da?
1.50'dir ya. 1.50.
1 euro. Ya bununla peki doyabiliyor musun?
Ya ben doymam.
Ya bir kahvaltıda doyuyorsun.
Ama Hollanda'da doyar.
Doyuyorlar. Her günden hesaplarsak 7 euro gidiyor kahvaltıya yani. Akşam yemeğini evde yapıyordur. Çocuklardan bahsediyoruz. İçecek mi içecek alsa yeter abi yeter.
İçecek, içecek.
20 euro yeter abi. Sıradaki ürünümüz Pringles.
Pringles.
Pringles mı?
Pringles. <laughs> Ya Pringles işte.
Pringles. Ne kadar Türkiye'de Pringles? Ne kadar Türkiye'de Pringles?
Pringles. 18 lira.
18 TL. Hollanda'da ne kadar?
2 euro.
9 kat bir farktan bahsediyoruz yine. Yiyor musun Pringles?
Ben yemem.
Neden?
Sağlıksız.
Ben yerim.
Kendime iyi bakıyorum ya.
Evet, bir de şu çok merak edilen alkol fiyatına da bir cevap verelim. Sadece biradan cevap vereceğim. Orada da olan, Türkiye'de de olan marka Carlsberg'i tercih ettim. Türkiye'de Carlsberg fiyatı en son baktığım sitede, yani güncelse eğer 15 TL idi. Hollanda'da ne kadar Carlsberg?
1.50 kuruş.
1 euro 50 cent yani.
Aynen.
Ya alkolikler akın akın Hollanda'ya gidebilirler. Hiçbir sakınca yok bunda ama alkol tüketmeyin tabii ki arkadaşlar. Sağlığa çok zararlı. Alkolikler de en kısa zamanda bıraksınlar. Hem maddi hem manevi çok büyük zararları var. Evet, şimdi gelelim bu video nereden aklıma geldi. Arkadaşlar geçen gün kafede oturuyoruz Ayşe ile beraber. Dedim ki ya biz Hollanda'ya mı taşınsak? Çünkü Umut'a şunu sordum aslında. Konu şöyle ortaya çıktı. Umut dedim. İşte atıyorum aylık dedim ortalama 2000 euro kazansam ben. 2000 euro ile Hollanda'da yaşayabilir miyim? Abi dedi yaşarsın. Sonra ben Umut çocuk diye tatmin olmadım, annesini aradım. Teyzeme dedim ki teyze ben 2000 euro ile Hollanda'da yaşayabilir miyim? Dedi ki çok böyle rahat yaşayamazsın. Hani har vurup harman savuramazsın ama dedi yaşarsın. Teyze dedim sizin orada oturduğunuz evin kirası ne kadar? Teyzemler orada iki katlı hayvan gibi büyük bir bahçeye sahip bir müstakil evde oturuyorlar. Dedi ki 600 euro. İstanbul'da o evi anca böyle 20-30 bin TL kira ödeyerek tutabilirsiniz. 600 euroyu düştüm abi ben 2000 eurodan. Kaldı bana 1400 euro. 400 euroyu da faturalara falan verdim. 1000 euro kaldı. Şimdi ben buradaki fiyatlara bakınca da gayet market alışverişimi yapabilir ve sıkı bir politika ile Hollanda'da yaşayabileceğimi fark ediyorum. 2000 euro kazançla. Ve ben ciddi ciddi Hollanda'ya taşınmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bak şaka değil. Yani bir sene içerisinde, 2 sene içerisinde, belki 2-3 ay içerisinde beni Hollanda'ya taşınmış vaziyette bulabilirsiniz. Geleyim mi?
Gel.
Takılır mıyız Kanzi?
Takılmaz mıyız?
Ne diyorsun be? Ne diyorsun be?
Böyle.
Bırakır mısın beni?
Niye bırakacağım ki?
Seni de alacağım tabii ki. Ben sensiz gider miyim oralara?
E tamam, niye bırakıyorsun diyorsun.
Hayır yani.
Niye bırakıyorsun diye bir şey soruyorsun ki o zaman.
Yani ben demek istedim ki Hollanda'ya gitmeme müsaade eder misin?
Şimdi ben de gidersin.
<laughs> Bu arada bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Batu ne diyorsun fiyatlara?
Ekonomi çok iyi.
<laughs> O meşhur sokak röportajları var ya, yemin ederim sokağa çıkarken telefonumu yanıma almayacağım artık.
<laughs>
Fix şey muhabbeti var. Çıkar cebindeki telefonu, ne var cebinde falan diyorlar ya. Ya ekonomi gerçekten berbat durumda arkadaşlar. Bunu fark etmemiz lazım. Yani burada lüks olarak gördüğümüz bazı şeyler orada çok uygun. Fazla uygun yani. Gereksiz uygun. Bu arada bu kadar da uygun olmaması lazım. Hollanda hükümeti biraz fiyatları arttırın.
Benim üzüldüğüm nokta bizim ürettiğimiz şeyler bile bizde daha pahalı abi. Hani <laughs>
Çünkü bizim ürettiğimiz şeyleri üreten fabrikaları satıyoruz. Ve mesela bizde fındık çıkıyor ya. Biz yine de yurt dışından fındık alabiliyoruz veya başka bir şey yani. Bu tarz örnekler var. Çay çıkıyor ülkemizde deli gibi ama yurt dışından çay almaya devam ediyoruz mesela. Bunlar anlamsız şeyler. Neden oluyor bilmiyorum tabii ki. Bilen varsa yorumlara yazsın.
Ne
Biz
Aynen.
düşünüyorsun Türkiye hakkında?
İyi düşünüyorum. Geliyorum işte Türkiye'ye. Mesela 1000 euro getiriyorum.
10.000 TL.
Bence çok iyi.
Ya mesela şöyle hesaplayın arkadaşlar. Şimdi Hollanda'da asgari ücretle çalışan birini düşünün. Asgari ücret ne kadar Hollanda'da? Ben de kime ne soruyorum ki? Yani en az maaş.
Maaş mı?
Ha, askeri maaş mı?
<laughs> 2500 euro.
2500 euro.
Yani 12 ay boyunca asgari ücretle çalışan bir Hollanda'daki Türk toplamda 30 bin euro kazanıyor yıllık. Tamam mı? Bunun 10 bin eurosunu kenara atsa ve Türkiye'ye gelse, Türkiye'de böyle bir yerden, yani tabii ki İstanbul'dan alamaz ama bir yerlerden daire alabiliyor abi 100 bin TL'ye. Ya durum bu şu an yani. Paramız çok değersiz. Paramızın değersiz olmasını geçtim. Bizim alışverişimiz de çok pahalı. Yani hem paramız değersiz hem de ülke içerisinde ürettiğimiz şeyleri bile pahalıya satın alıyoruz. Yani hem paramız değersiz oluyor hem de insanlar geçinmekte gerçekten bu yüzden büyük zorluk çekiyorlar. Fakat tabii ki bazılarına sorsanız ekonomi çok iyi, memleket çok iyiye gidiyor. Aslında öyle bir şey yok. Burada çok net bir şekilde anladık. Tabii biz burada bunu size olabildiğince amatör bir şekilde anlattık. Yarın öbür gün Hollanda'ya gidersem oradaki bir markete girer size her şeyi teker teker fiyat fiyat gösteririm. Arabaları da gösteririm, her şeyi gösteririm. Ama burada gayet amatör bir şekilde internet üzerinden aldığımız fiyatları, Türkiye'deki ürünleri de internet üzerinden aldık, baz aldık. Türkiye'deki ürünleri de internet üzerinden baz aldık. Hollanda'daki ürünleri de internet üzerinden baz aldık ve aradaki farkları gözler önüne serdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence keyifli bir video oldu. Şaşırtıcı bir video oldu. Ben şaşırdım mesela çekerken.
Keyifli değil, sinirlendim.
Mesela yoga mat mevzusu var. Yoga matı da koyacaktık. Geçen gün ona da Ekşi Sözlük'te denk geldim. Türkiye'deki kaliteli bir yoga matın fiyatı 1000 TL'ye çıkmış arkadaşlar. 1000 TL.
1500.
Hollanda'da ne kadar mesela? Hollanda'da bir tane 1500 liraya gördük ama ona yoga mat demeye 1000 şahit ister yani.
Onda ben uyurum.
Ona Eda Taşpınar falan kullanıyordur onu yani büyük ihtimalle Türkiye'de. Biz geçen gün Batu'ya yer yatağı aldık, ondan daha rahat bir mattan bahsediyorum 1500 euro derken. Ya Hollanda'da maksimum bakmıştık 150 euro falandı yani benzer marka kalitesindeki bir ürün.
Aynen.
Evet, eğer bu tarz Hollanda vs Türkiye videolarının daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda şu anda ekranda çıkan Instagram hesabımı takip ederseniz de çok sevinirim. Umut'un Instagram'ını merak edenler de @umutkeremuğur.
Aynen.
Teşekkürler.
Aynen.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.